yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi Demirci Pazarı'ndan görüntüler. Altın Başak. Hayır sen beni arayacaktın.
Çok yoğunuz bu sabah hocam.
İyi, Allah bol işler versin.
Bugün bile zor geldik yani.
Tamam. Merhaba. <laughs>
Adam dönsün diyordu.
Abi ben video çekiyorum. Bunlar Demirci hatıra olacak. Senin ee, aşçı da fenomena her hafta bana şey gönderiyorlar. Keşkek.
Tamam abi sen hocam.
Hüdaverdi abi habire gönderiyor bana.
Gönderiyor mu?
Senin e, Refik midir onun adı?
Evet.
Seviyor fotoğraf çektirmesini. Senin muhtar adayı nasıl oluyor?
Bizim muhtar adayı Erdoğan Köse.
Yok ya, Ato.
Abla da muhtar adayı.
Akarsu Mahallesi muhtar adayı.
Muhtar Mehmet Akarsu.
Aynen. Traktörler yeni gelmiş galiba. Mustafa Hocam, önümüzdeki hafta geleyim mi? Arayacağım ben seni. Pazar günü gelemem, sağlıkça gideceğim. Hafta içi bir gün. Tamam, arayacağım. Muhtarla konuştum. Tamam.
Bir çok bir yere de. Bir çok bir yere de. Sen yanlış ya şimdi. Bu arabanın eline kadar bizim adam. Evet. Sadıcın gel canım.
Arpa gibi durdu. Kelepçesine de gerek çıkamıyoruz zaten sırtına. Yok çıkamıyoruz zaten çıkamıyoruz. Aşağıdan çıkamıyoruz.
Zamanında Allah razı olsun. İyi ki varsın oğlum.
Senin gibi vallahi var.
Sana da dedik kendimizde yok ama bir yerden temin eder senin için bir tane dedik.
Ha.
Senin kıymetini bilmez. Biz biliyoruz onları.
Vallahi billahi bak.
Yani şey
Ha bizim herhalde değil mi? Ha ben çok herhalde değil mi?
Sen olmadın mı daha? Sen olmadın mı?
Ben yirmi beşe çıkacağım. Abi bunlar ufakları var. Bak ben de biraz yanına aldım. Yarım çamur. Şeyler için bahçelerde, bağcılar da daha çok.
Sağ ol sana da.
Sizi çekmiyorum, merak etmeyin. <laughs> Erol Bey hayır.
Çekmiyormuş, çekmiyormuş. Olur.
Ha,
Yok geçen de çok böyle şeydim, pijamalardaydım.
Sağ olun, sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
ha şeyde.
Evet bak.
Bakkalda. Ama bakkal.
Hocam beni pijamalarda koymuş yani. O kadar rezil oldum ki anlatamam.
Niye rezil oldun ki? Herkes pijama.
Pijamayla ya.
<laughs> Erol kaç lira Erol?
Hocam fiyatlarımız e, uygun. E, köyden gelen organik çökeleklerimiz var. Onlar seksen lira kilosu.
Evet.
Güzel lorumuz var taze. Tulum lorumuz. Gene tam yağlı köy peynirlerimiz var. Ezinelerimiz var.
Kaç lira Erol bunlar?
Klasik peynirlerimiz var. E, peynirlerimiz yüz kırktan başlıyor. iki yüz elliye kadar devam ediyor hocam.
Tamam. Bu amca Akdere köyde mi bu?
Evet, amcamız Akdere'den.
Akdere'den de olabilir, Elek'ten de olabilir.
Elek mi? Ama sonra senin oğlan da geldi oraya.
Ya bak şu an çekebilirsin tamam.
<laughs> Tamam.
Ama yani kötüydü.
Bekleriz. Kıymetli Demirci halkımızı her zaman.
Evet, Acar Süt Ürünleri burada Halil Yaram'ın süt ürünleri. Ayşe Hanım, Çanakçı Köyü'nden. Ayşe Hanım bu e, keçi peyniri mi? Salamura.
İnek peyniri hocam.
Kaç lira bu?
Bidonun alırsa iki yüz lira. İçinden parça parça çekirse iki yüz elli lira hocam. Kendi yapımı.
Ha tamam. Bidon kaç kilo geliyor?
O milyon yedi kilo geliyor.
Yani bir milyar dört yüz yapıyor. Değil mi?
İşte o civarda.
Tamam.
Evet, değerli müşterilerimize.
Bekliyorsunuz.
Güler giyim.
Sa Güler giyim bizim akrabaya.
Saffet amcam. Evet.
Biliyor musun akraba olduğunu?
Sizi çok severiz. Yıllardır müşterimizdir.
Öyle mi? A- akrabam olduğunu biliyor musun Erol?
Bilmiyorum hocam, yeni öğrendim.
Annem tarafından akraba. Hayırlı işler.
Hadi Allah'a emanet olun. Güle güle.